Selamünaleyküm kardeş.
Aleyküm selam.
Nasılsın? İyi misin?
Başımız gözümüz üstüne. Eyvallah eyvallah da.
Bu Nurullah Bakko sen misin?
Benim de sen nasıl böyle buraya bu şekilde gidiyorsun ya?
Kardeş sen beni tanımıyor musun ha?
Sen kimsin ki lo?
Ben Abuzer Efendi holdinglerinin sahibi Emre Abuzer Efendi oğluyum ha.
Vay efendim hele geç otur bakalım. Hayırdır?
Ya bir elimi falan öpseydin yani neyse kardeş seni çok sevdim, gerek yok.
Ama yani şimdi böyle ağır ağır sözler konuşmayın şimdi böyle olmaz.
Tamam. Tamam önemli değil, gerek yok. Gerek yok, gerek yok, tamam. Ben oturuyorum. Oh. Kardeş burası biraz rahatsızmış ama önemli değil. Ben nasılsa buralar düzelteceğim. Seninle zaten bacanak olacağız. Şey bacanak diyorum. Ha seninle akraba olacağız, sen bilir misin?
Ulan hele bir dakika. Sen nasıl böyle damdan düşersin size gidiyorsun? Kimsin? Niye böyle rahat oturuyorsun? Anlamadım ki hiçbir şey.
Kardeş sen beni tanımıyorsun herhalde ha. Ben ne diyeyim sana?
Ya ya
Ben Abuzer Efendi Holding'in sahibi oğlu Emre Abuzer Efendi'nin oğluyum ha. Ya sen tanımıyor musun beni ha?
tamam. Yani başımız gözümüz üstüne. Ancak yani bu kadar da rahat olman yani gerçekten beni son derece rahatsız ediyor.
Kardeş ayıp ediyorsun ya, sen de rahat olabilirsin. Ben sana izin veriyorum. Benim karşımda her yani seninle nasıl olsa biz eninde sonunda bir akrabalık derecemiz olacak. Görünüş onu gösterir. Biliyorsun kuruyorum ama para bende.
Hele şu akrabalık meselesini bir aç bakalım. Nasıl akraba olacakmışız?
Kardeş <sighs> yaşım
Şirketlerimizi mi evlendireceğiz ki?
yok kardeş ya ben şimdi yaşım otuz beştir.
He.
Geçen senin bu kız var yani yirmi yaşında.
Öz lan öz.
Yok öz değil, yirmi yirmi.
Senin
Hani bu var ya senin esmer bir kız. Maşallah serpilmiş güzelleşmiş böyle.
oha davar. Yaşına başına bak. Söz ettiğin yavruya bak sen.
Sen ne diyorsun kardeş ya? Dur ya bir anlatak kardeş.
Çocuktan söz ediyorsun sen ya.
Kötü bir niyetimiz yok. Ayıp edersin.
He anlat bakalım.
Ben niyetlendim senin bu kızı almayı.
Ee.
Vallahi güldüğüme bakma. Ayıp edersin. Vallahi kötü bir niyetim yok. Alacağım. Benim dört tane karı var. Hepsi eski onların. Tamam mı? Yani beşinci karı olarak almak istiyorum.
Ha, bak burada duracaksın.
Acaba?
Tamam. Parana eyvallah. <clears throat> Bilirsin. Parayı çok seviyorum.
Evet.
Kızı da veririm ancak bak din konusunda çok çok hassasım. Dört tane karı zaten sınırdır. Ya birini boşarsın ya kızımı veremem.
Ya bir tanesi zaten yatalak kardeşim ya. Ben geçen gün karıya dedim ki kalk diyelim kalkmıyor, yat diyelim yatmıyor. Bir acayip bir şey olmuş kardeş. Artık o yani para etmiyor ya. Onu anasının eline göndereceğim, tamam mı? Senin kızı alacağım ben. Maşallah senin kız da yani güzel. Ya Allah'ı var çok güzel. İnşallah ya bir de bizim biliyor musun kardeş? Benim bu karılardan çoğu çocuğum yok. Anlamıyorum olmuyor. Ama para bende. Para bende, çocuğum yok. Çocuğum olmadığında olmuyor kardeş. Şimdi ben diyorum ki senin kızı alan ben.
Evlenek, bir imam nikah yaparız yani. Ayıp olmasın. Hani dinen caiz olur ya. Hani sen diyorsun ya dinin yani falan, ben dinen şeyim falan. İmam nikah yaparız. E sen geçen gün de duymuşum. Senin bazı sıkıntıların varmış.
Ha vardır. Parasal bir takım sıkıntılarım yok değildir.
Ee, ya kardeş.
De bunu sen nereden biliyorsun?
Ya kardeş ben diyorum ya hani Abuzer Efendi oğlu holding'in sahibi oğluyum ben.
Ha.
Benim adım Emre Abuzer Efendi oğlu. Yani benim her şeyden haberim var. Benim uçan kuş bile var ya, ondan bile haberim olur kardeş. Biliyorsun kırıyorum ama para bende. Yani burada...
Bak Kro Abuzer Emre Efendi.
Efendim kardeşim benim söyle.
Senin o dördüncü karın ya ölecek ya da terk edilecek. Yoksa kızımız sana yok. Borcum var eyvallah kabul ediyorum. Kızı da veririm ancak din konusunda çok hassas.
Kardeş el elhamdülillah haftada en fazla bir kere içkiye rakıya giderim.
Boşayacak.
Fazla yok. Sigara, içki, nargile onları içerim ama günde bir paketten fazla içmem.
Tamam bende de var onlar. Birlikte yaparız bu işi.
Eh, arada sırada böyle aleme falan da giderim ama her zaman değil böyle.
Oh oh maşallah. <laughs>
Ya güldüğüme bakma harbiden yani, yani fazla bir şey yapmıyorum. on beş günde bir niye aleme giderim ya gitmem.
Ha,
Ayda bir kere arkadaşlar böyle esrar mesrar getirirler. Ya sadece böyle tadımlık. Yani yoksa dinen caiz olmadığını bilirim ya. Onun için fazla çekmiyorum ben.
benim gibi yani.
Ha aynısı işte. Ne kadar çok benzer yerimiz var. Ya kardeşim benim ya.
Tamam tamam.
Ben çok sevdim bu kardeşimi ya. Kardeşim be. Ulan şimdi kızı verirsin.
Hele bir otur vereceğim yalnız. Yalnız bilirsin ki benim sıkıntılarım maddeten çok fazladır. Ancak yani bu sizin şirketinizin gücünün altında bir meblağtır. Yani hani kızı satmış gibi olmuş olmasın ama yani bu size bir milyon dolara patlayabilir yani.
Ya kardeşim ya. Ben daha bir milyon dolar geçenlere verdim biliyor musun? Arkadaşım biri vardı benim memleketlim. O dedi bana ki bir tane dedi helal açacağım. Bildiğin helal. Ama dedi çok büyük olacak kardeş dedi. Böyle bin iki bin kişilik. Dedim al sana bir milyon dolar. Ne ki ya? Sen köpeğin olsun ağam ya sen.
Oo, burada duracaksın. Sen şimdi halayı benim kızımla bir mi tutuyorsun yani?
Estağfurullah kardeşim, estağfurullah.
Burada yani şimdi olmaz böyle.
Değil tabi değil ama yani demek isterim ki ben para yani ben de ya kırayım ama para bende. Kardeş,
Neyse seni sevdim. Yani
Allah razı olsun ben de seni sevdim. Tam bana layık bir yani babasın yani tabiri caizse.
yani yaşın <coughs> biraz büyük ama olsun. Ben
Önemi yok canım canım ne olacak? Sen kaç yaşındasın abi?
ya ben elli yaşında e, varmışımdır.
Oo ben, benim babam doksan yaşında. Sen de onunla şey olursun, karşılıklı okey oynarsın. Ondan sonra aa sen bir de zaten arada sırada beraber Yaparız bir şeyler böyle.
Yaparız tabii canım. Yani zaten hayatın anlamı onlar. Ya ama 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 din konusunda çok hassasım yani din konusu.
Kesinlikle. Ben de din konusunda hassasımdır. Abi ediyorsun. Yani gerçekten din konusunda o kadar hassasım işte diyorum ya. Yani ayda yılda bir, bir kere alem yaparım. Öyle fazla içmem. Yani on beş günde bir kere içerim. Ben
Hakikaten hakikaten çok mübareksin. Cennete gitmen lazım senin.
çok mu? Bugüne kadar iki kere zaten hacca gittim, dört kere umreye, beş kere e, Mekke, Medine gezmediğim o mübarek mekanlar kalmadı. Her gittiğimde hep gidiyorum, hep gidiyorum, hep gidiyorum, hep gidiyorum. Oradaki işleri de hallediyorum, hallediyorum, hallediyorum. Geliyorum, çok mübareğimdir.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Günde değil de, haftada değil de bayramdan bayrama namazımı kılarım. Daha ne istiyorsun ya kardeşim ya?
Maşallah, maşallah.
Ya daha, daha ne istiyorsun ya kardeşim?
Bayramdan bayrama namaz kılırsın.
Bayramdan bayrama namaz kılıyorum ya.
Maşallah, maşallah.
Daha ne olsun ya kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Sen her gün kılmayız koş. İnsan git gel sıkılıyor artık belli bir yerden sonra.
Tabii canım yani muhakkak yani zaten bir takım yenilikler yapmak lazım da her konuda yapmak lazımdır yani.
He.
Bakmayın siz bazı insanlar günde beş vakit diyor ama yani bu gerçekten aşırı
Yani kardeş bir de yani işin ucunda bir milyon dolar oldu mu hak veriyorsun karşısındakine.
ya tabii o para para konusunda kimse yani şey değildir yani.
Evet.
Ben, ben parayı çok severim bilirsiniz.
Evet. Ya öğrenmiş olduk. Şey, evet.
Kızı vermişim yalnız e, bu para ne zaman alacak acaba onu yakın zamanda yapsın.
Kardeş kız eve girdi, benim eve girdi, benim karı oldu, para senin eline şak diye. İstersen şöyle bir şey yapak, notere gidelim kardeş. Bir milyon dolarlık ben bir çek yazam, tamam mı? Ondan sonra sen kızı bana ver. Ondan sonra notere sen git, küt paranı al. Olur mu kardeş?
Olur kardeş.
Tamam anlaştık, gel.
Anlaştık.
Ah, kardeşim benim. Bitir.